Herkese ne haber arkadaşlar, bu sizlerle PES iki bin yirmi bir Mobile oynuyoruz, benim kuzenim var.
Ben varım arkadaşlar.
Tamam, şimdi oyuna giriyoruz.
Benim kanalıma ve Naberegel'in kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu like atın.
Bu arada bunun kanalının linki açıklama kısmında var.
Öyle mi? Ben bu muyum yani?
Sen olsun.
Giriyoruz. Maçı ben kazanacağım arkadaşlar.
Ben.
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 Ben dediysem ben oğlum.
<laughs> Gülme krizine giriyor. Kötü vuruş. Çok kötü vuruş.
Anafıdık Ayin Stadyumunda Yahşin Spor, M F D Spor derbisi.
Süper Lig'in en iyi iki takımı. Süper Lig'in dedim ya, ligin. Ne? Delight adamım.
Gönderdim. Mbappe Ronaldo'ya, Ronaldo gidiyor.
Hayır ya.
Ronaldo ceza sahasına doğru geliyor. Çok kötü bir orta ve kaleci.
Kaleci.
Senin kalende neden otomatik Neuer yok?
Ağlamak mı istiyorsun ben?
Espriyi anladınız mı arkadaşlar? Manuel otomatik. Tam hiç iyi bir espri değildi. Kabul edebilirim.
Hayır. Kaleci nasıl koştu hemen orada? üç yüz altmış beş kilometre hızla mı koşuyor senin kalecin?
Oh no.
Vuracak sandım ha. Ya nasıl ya?
Aga Messi alıyor kafa topu mücadelelerini. Biliyorsun pas vermek vardı orada ama Messi ile atmak istedi canım.
Ne yapayım?
Çok kötü orta açtı. Ama gol. Hadi be. Hadi be. Hadi ya.
Oha. <laughs> Komik değil. Bunu da dövüyor, böyle şey yapıyormuş. Düşüyormuş. Ve Mbappe boş kaleye. Yuh ya. Dönmedi ya, dönmedi.
Direkt çekebilirdim topu orada.
Kaleci.
Durun gole geleceğim. Ya aşırı dandik açtım bu ortayı.
Yuh. Yuh. Lan?
Offside ya. Ama oraya attırmadım ki topu. Dışarıya attırdım.
Dın dırırın dın dın.
Bu maçı alacağım.
Mbappe. His name is Mbappe.
Oley! His name is Boateng. Pardon ya. His name is Jerome.
Jerome. Doğru, onun soyadı Boateng.
Mbappe deyince benim kafada direkt öyle gitti.
Çok iyi pas değil. Kötü pas. Pas, kötü pas, kötü kötü pas. İyi pas, iyi pas, iyi iyi pas.
Mükemmel bir top. Çok güzel.
I am the king and will not be.
Kylian Mbappe.
Hayır, hayır.
Tamam geçiyorum. Senin golünü offside gösterirdi yani.
Hı, öyle mi?
Bendeki Mbappe ile sendeki Mbappe'ni karşılaştırmaya gerek yok.
Karşılaşmıyor zaten. Hadi. Sonra bastırmamız gerek dostlar. Bir düzgün vur ya.
Ne haber gelsin reis. Düzgün vur ya.
<laughs> Ol.
Hadi be.
Zaten bitecek.
Lan ne goldü?
Ya ya ya.
Oradan ortaya açacaktım, sonra Mbappe geçirecekti.
Kesinlikle öyle oldu la la lay.
Kazanacağım. bir sıfır öndeyim. Sen golünü atmaya bak.
O ne ya?
Kaleci atacağım mı sandın?
Terbiyesizler.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben top yere gelir sandım.
Benimki vurmuyor.
Benimki ne oldu? Benimki niye yattı?
Ya Mbappe ya.
Hadi.
Kırmızı hocam direkt ya.
Hadi.
<laughs> Orta efsane.
Böyle güzel orta açan bir oyuncumuz yok bizim. Maaşın ilk katına çıkartmalıyız.
Ya benim Messi hayatta kafa vuramaz. Senin Messi kafa vuruyor ya.
Benim Messi hiçbir tık kafa topunu kaybetmiyor. Senin Messi de hiçbir kafa topunu kazanamıyor. En azından benimle oynarken. Yav ha ha. Atamazsın ki, çok dibe girdin. Oraya gol sandım.
Ben de ne kadar dandik bir şey durdu sandım. Ama dandik vurmuş zaten. Lan! Bunu yapma, Mbappe daha da küçük düşüyor.
Benim Mbappe çıldırtıcı, senin Mbappe eski geliyor.
Nasıl ya? Nasıl ya?
I am the king and will not be.
Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs>
Lan.
Maç tek kale geçiyordu oğlum. Nasıl atamadım? İki.
Orada şu Messi'nin attığı topla Mbappe'yi bir tık fazla vurdum.
I am the king and will not be.
Lan!
Ve gol!
Neden bu çıktı ya?
Bazen oluyor. on topla belki otuz topla bir oluyor ama oluyor bazen. O da videoya denk gelir galiba. Artık çirkefliğe başlayacak.
<laughs>
Ama ben bu maçı üçe dörde götürürüm.
yedi bir yapabilir misin?
Hayır. Kendime güvenmiyorum. Senin oyuncular da anca zaten topu uzaklaştırırken Roş'ta vurur.
Oha! Ama Messi iki saat topu kontrol edemedi.
Hadi Gimenez. Hadi Kylian. Ronaldo top. Ronaldo gidiyor. Ronaldo.
Mükemmel.
Bak abi. Gimenez de o top. Dedim. Boateng alır. Ne bileyim ben.
<laughs> Ya nasıl ya?
Bir şey yok.
Direkt kırmızı ya.
Hocam bir şey yok. Eğer o top vuramasaydı faul ve kırmızı verilirdi ama o topa vurdun. Be kuzen. Oh no.
Lan.
Bari üç yapsaydım da biraz havalı olsaydı. Hayır.
Hayır olsaydı, hayır.
Aa!
Nasıl?
Ağlama, ağlama.
Bariz olsaymış ya.
Yani. Ve maç bitiyor. M F D Spor kazanıyor. İkimiz de onda altı yalnız. Ama işte fark şu, sen beşini kaçırdın, birini attın, ben dördünü kaçırdım, ikisini attım.
P. Evet arkadaşlar. Video kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.